Şöyle bir düşünün. Elinizde son model bir süper bilgisayar var. Ama siz onu sadece toplama çıkarma yapmak için kullanıyorsunuz. Kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? İşte aslında birçoğumuz beynimize tam da bunu yapıyoruz. Bugün o süper bilgisayarın, yani beynimizin gerçek gücünü nasıl ortaya çıkaracağımıza bakacağız. Konumuz nöro performans eğitimi. O zaman gelin kendimize dürüstçe şu soruyu soralım. Beyninizin potansiyelini gerçekten kullanıyor musunuz? Yani sonuna kadar zorluyor musunuz? Yoksa acaba her gün farkında bile olmadan içinizde uyuyan devasa bir gücü ıskalıyor olabilir misiniz? İşte bu karşılaştırma durumu mükemmel özetliyor aslında. Düşünsenize, bir tarafta neredeyse sınırsız kapasiteli bir süper bilgisayar. Diğer tarafta ise biz onu sadece basit bir hesap makinesi gibi kullanıyoruz. İşte nöro performans eğitimi tam da bu aradaki o devasa uçurumu kapatmayı hedefliyor. O potansiyeli açığa çıkarmayı.
Peki güzel de bu potansiyeli nasıl ortaya çıkaracağız? Yani sihirli bir düğme var mı basacağımız? Pek sayılmaz. Aslında cevap tek bir yöntemde değil, üç sağlam temeli bir araya getiren bütünsel bir yaklaşımda gizli.
İşte nöroperformans eğitimi dediğimiz şey tam olarak bu. Yani öyle sadece bir alana odaklanan dar kalıplara sıkışmış bir metodoloji değil bu. Tam tersi, felsefe, bilim ve kişisel gelişim gibi üç dev alanı alıp sizin zihinsel performansınız için bir araya getiren müthiş bir sentez.
Bu yaklaşımın ilk ayağı felsefe. Yani binlerce yıllık insanlık birikimi. Bize en temel, en derin soruyu sorduruyor. Ben bunu neden yapıyorum? Hayattaki amacım ne? İşte bu her şeyin temelindeki o büyük nedeni bulmamızı sağlıyor. İkinci durağımız ise bilim. Eğer felsefe neden diye soruyorsa, bilim de kanıta dayalı yöntemlerle, somut verilerle peki ama nasıl sorusunun cevabını veriyor. Yani beynimiz nasıl çalışıyor, düşüncelerimiz, duygularımız nasıl şekilleniyor, işte bütün bunların arkasındaki mekanizmayı bize bilim açıklıyor. Ve geldik üçüncü parçaya, kişisel gelişim. İşte burası teorinin pratiğe döküldüğü yer. Felsefenin o derin neden enini ve bilimin somut nasılını alıyor ve diyor ki, tamam şimdi ne yapıyoruz? Bütün o bilgiyi hemen şimdi hayatımıza uygulayabileceğimiz pratik adımlara dönüştürüyor. Bizi harekete geçiren kısım tam olarak burası.
Peki felsefe, bilim ve kişisel gelişim, bu üç devasa alan bir araya gelince ortaya nasıl bir dönüşüm çıkıyor, bize nasıl bir yol haritası sunuyor? Gelin şimdi anlayıştan ustalığa giden bu altı adımlık yolculuğa bir göz atalım.
Ama önce şu benzetmeyi aklımızda tutalım. Bu zirveye çıkan bir patika gibi. Yani bir gecede olacak bir sihir değil. Her adım bir öncekinin üzerine sağlam bir şekilde basarak atılıyor. Adım adım sabırla ilerlenen bir tırmanış bu. Yolculuk, kendi iç dünyamızın, o görünmez evrenin sırlarını keşfetmekle başlıyor. Bu ilk adım. Sonra kelimelerin o inanılmaz gücünü fark ediyoruz. Söylediğimiz, düşündüğümüz her kelimenin bizi nasıl şekillendirdiğini.
Üçüncü adımda ise işler daha da ilginçleşiyor. Tıpkı bir heykeltıraş gibi düşüncelerimize istediğimiz şekli vermeyi öğreniyoruz. Ama, ama asıl devrim dördüncü adımda. Duygularınızı programlayabildiğinizi fark ettiğiniz o an. Düşünün, öfke anında bilinçli olarak sakinliği, kaygı anında güveni seçebilmek. Bu resmen oyunun kurallarını değiştiren bir şey. İşte bu farkındalıkla asla değişmez dediğiniz alışkanlıkları bile dönüştürmeye başlıyorsunuz. Sonrası mı? Bu sağlam temel üzerine sürekli adaptasyon becerileri inşa ediliyor ve sonuçta değişen dünyaya meydan okuyan bir zihne kavuşuyorsunuz. Adım adım tam bir zihinsel yeniden doğuş. Peki tüm bu anlattıklarımız kimin için? Bu zihinsel araç setinden en çok kimler faydalanabilir? İnanın bana, cevap düşündüğünüzden çok daha geniş bir kitleyi kapsıyor. Mesela bir sporcuyu düşünün, maçın son saniyesi. Her şey o tek bir atışa bağlı. İşte o anda gereken zihinsel güç, odaklanma, baskıyı yönetme becerisi, paha biçilmez. Veya bir doktor. Acil serviste etraf kaos, saniyeler içinde hayat kurtaracak bir karar vermesi gerekiyor. O inanılmaz baskı altında net düşünebilmek. İşte bu bazen tıp bilgisinin bile önüne geçebilen bir yetenek.
Ya da bir ebeveyni ele alalım. Çocuğuna bir ömür boyu yetecek o özgüveni aşılayan tek bir kelimeyi doğru zamanda, doğru tonda söyleyebilmesi. İşte bu sadece kendinizi değil, etrafınızdaki dünyayı da dönüştürme gücüdür.
Ama biliyor musunuz, tüm bu etiketleri sporcu, doktor, ebeveyn bir anlığına unutalım. İşin özü aslında çok basit. Bu, potansiyelinin kilidini açmak isteyen, hayatının direksiyonuna gerçekten geçmek isteyen ve içindeki o uyuyan gücü uyandırmaya karar veren herkes için. Sonuç olarak bütün bu yolculuk ne anlama geliyor? Bu, beyninize başkasının yazdığı bir programı yüklemek değil, hayır. Bu, kendi iç dünyanızın mimarı olmak demek. Kişisel kaynak kodunuzu yeniden yazmak demek. Ve şu söz bence bütün felsefeyi özetliyor. Mesele yeni bir program yüklemek değil, kendi kaynak kodunu anlamak. Yani dışarıdan bir çözüm beklemek yerine içeriye dönüp kendi sisteminizi çözmek. Hayatınızın hikayesini kelime kelime bilinçli bir şekilde kendiniz yazmak. İşte bu tam olarak o.
O zaman bu anlatıyı şu son ve en can alıcı soruyla noktalayalım. Siz kendi iç dünyanızın mimarı olmaya hazır mısınız? Düşüncelerinizi, duygularınızı, alışkanlıklarınızı bir sanatçı gibi özenle şekillendirmeye hazır mısınız? Çünkü unutmayın, insanın çıkabileceği en büyük macera her zaman kendi zihninin derinliklerine yaptığı yolculuktur.